Veya niye o araba? Şu an sağımda. Aa, oğlum bir tane araba durdurmuşlar. Belki var başında 10 tane polis. 10 polis arabası. Hepsini kelepçe. Biraz çalışayım dedim. Ama tabii çalışma alanımı dedim çivi çiviyi söker dedim. Yine siyahi arkadaşların yanına geldim. Arabalar canavar. Yalnız restorana yanaşamıyoruz. İşte buranın da sıkıntısı o. Oo, benim araba oradan nasıl geçecek? Adamlara bir şey de diyemiyorum ki anasını satayım. Beni burada var ya bokumu bulamazlar. Abi şu halimize bak. Adamlar inat. Hayır dedi, geçmem dedi. Şu an iki dar aradan geçiyorum. Adamlar dedi geçersin dedi. <laughs> Ya ne ilginç adamlar ya. Restorana gideceğim diyorum, yok diyor. Kapatmışlar burayı. Ben de kaşınıyorum ya. Şu an normalde orada girişi vardı, orayı kapatmışlar. Etrafından dolanıyoruz. Bakalım buradan girebilecek miyiz? Evet, bir de şuradan deneyelim girmeyi. Gençler burayı hatırlarsınız. Benim eski videoda buradaydık. İnşallah bir şey yapmazlar. Zaten gerginler. Bir de kamera var elimde. Hadi hayırlısı. Bunlar bugün buraları yakacak gençler. Ondan toplanmış da olabilirler. Ben yemin ederim ben neredeyim şu an? Şimdi dedim ki sadece dedim bir dakika ver bana dedim. Hemen dedim geliyorum dedim. Yok dedi kadın. Ben dedi kimseyi bekleyemem dedi. Siyahi arkadaşlar. Birazcık şey olurlar tabii. Gergin olurlar. Öyle şeylere gelemezler. Ulan oğlum bir şey olsa buradan kaçamayız da anasını satayım. Aha burası da kapalı. Vallahi kapalı. Aha da düştük aralarına. Hadi geçmiş olsun Anıl. Vallahi şimdi beni doğrayacaklar. Bir yerde elimde kamera. Bir beyaz benim zaten şu an burada. Motorlar yangın yalnız. Bugün var ya bunlar bu eleği yakacak yakacak. Depolama yapıyorlar. Evet, Amerikan ordusu an itibariyle bizlerle. Şu an ben restorana gidiyorum siparişi almaya. Özellikle araba mağazalarını patlatmışlar. Toyota'lar, Honda'lar, Lexus'lar. Adam nasıl o arabayı çalmış ya? Ulan 2 dakikada düz kontak mı yaptı ben anlamadım. O arabayı o nasıl çaldı? At çalmış mesela. Atı çalmış. Bak helikopter sesi.
Artık o kadar helikopter sesi duyuyorum ki. Nerede la o? Ha, Ford yine Ford'da bir bozukluk. Ha, geziyor dayı. Yalnız bugün şu an burada dışarı çıkma yasağı var ama herkes dışarıda, ben anlamadım. Ben de dışarıdayım. Oo, millet toplanmaya başlamış. Polisler de geliyor. Daha demin bir sürü polis arabası bir yana doğru gitti. Keşke onları kovalasaydım. Vallahi acayip video olurdu lan. Efil efil yavrum benim. Aydınlanın. Diskoya döndürdünüz. Herhalde SWAT bunlar. Adamları armut gibi çekiyor. Artık onlar da alışmış zaten, bir şey demiyor. Gideceğim restoran da aha şurası. İleride solda. Ama ortalık yanıyor. Polis almıyor şu an. Neyse paranın yarısını veriyor zaten öyle olunca. Polislerin, askerlerin yüzü gülüyor. Muhabbet koyuyor. Of, adamın elindeki silaha bak. Dayı ne yapıyorsun dayı? Onu indir onu. Öyle oynatma onu. <laughs> Milletin zaten sabrı yok. O durdu, telefon verdi. Ne oluyor önde acaba? Valla benim düz gitmem lazım. Yolu kapatmışsınız ama benim çalıştığım restoran orada kardeşim. Benim yapacak bir şeyim yok. Ne oluyor lan burada? Benim şaka maka restoran nerede? Gençler hadi siz de iyisiniz, iş çıktı. Asker. Bir şey yapmıyordunuz, buradaki asker zaten çok bir şey yapmıyordu. Excuse me sir, I am doing DoorDash. So my restaurant in there. Can I...
No, you have to keep going, Everything's closed.
It's all closed?
They broke into them.
Oh really? I didn't know.
Yeah, just keep driving. Be safe. Watch out, that guy's gonna hit you.
Okay, thank you so much. Have a good one.
Drive safely.
Thank you. Tamam güzel, 12 dolarda 6 dolara alırım, güzel. Yarısını alıyorsun öyle olunca. Ben nereye doğru gidiyorum ya, yine düştüm aralarına. Ben geçmem kırmızıda. Burada kamera var mı? Herhalde yok. Patlar matlar yani, orada ben hakime anlatamam. Benim arkamda polis vardı, Toma vardı diyemem yani. Bunlara uyku yok. Bunlara bir hafta uyku yok. Camları kapıyorum gençler. Bunlar benim başımı şişiriyor. Dırdırları, vırvırları bitmiyor. Oğlum iyi döndür o direksiyonu. Aferin. Herkes buraya geldi de ben orada bir şey göremedim. Allah Allah. Ben oradan çıktıktan sonra gidiyorsunuz ama kardeşim, ben öyle olduğunu bilsem orada inerdim, bir yalandan restoran burada diye bir hoplardım falan. Burada mı kapalı?
Bir action yaşatmadınız siz de ya. Hani benim anlamadığım burada her yer kapalı da insan yok. Bunlar eylemleri yaptı yaptı başka yerlere mi gitti? Stokta telefon kalmamış. iPhone'a mail attım. Dedim ki yeni dedim telefon üretin dedim bizim için. Bizim dedim telefonumuz yok kardeşim. Ben doğru mu döndüm dayı? Bakıp bakıp duruyorlar. Neyse Apple'a söyledim dedim böyle böyle telefon üretin dedim. Elinizde kalmamış dedim. Tamam dediler. Sen şey yapma dediler. Hatta üstüne dediler ki yani para verip mi almayı düşünüyorsun dediler. Dedim tabii yani para verip alacağım. Dedi vallahi bir salak sensin, herkes çalıyor dedi. Yok canım biz zaten öyle bir şey yapamayız da yani. Gençler dur, tatavaya gerek yok, bir söndürelim şunu. Ya polisler, arabalar bak sıkıntısız. Arabaların bir suçu yok. Arabalara kilitlenmeyin. Tip tip bakıyorlar. Ben de şaşırıyorum ama tabii onlar da haklı. Olay yeri inceleme. Ben yine downtown'a gideyim ya, orada daha eğlenceliydi. Oo, burası panayır. Dur bakayım ne oluyor. Sen sağa çek. Sen bana bırak bir saniye. Bana bırakın. Biz alıştık artık. Ne oluyor burada gençler? Dönebiliyoruz mu sola? He, polis geliyor lan. Lan geliyor lan geliyor. Bu sefer kalkanlı malkanlı. Bu sefer güçlenmişler. Bu sefer para biriktirmişler. Bunlar ilkel para harcamadı. Bak ikinci el gördün mü? O ikiler, o ikiler hepsi vardı. Bu sefer daha güçlüler. O ne lan? Garip bir şey geliyor ama. Oy yavrum oy. Go home diyor lan. Adam haklı vallahi, go home dedi. Allah'ın selamını da mı vermeyelim? Go home diyor ya. Dayı kapı açık kalmış. Ben de yalandan giriyorum adamlara, şov yapıyorum. Bir şey olmadı, ben dedim kitleyecek yine cezayı dedim de. Yine buraları yakmışlar, o yüzden adamlar gergin yani. Gençler yani bak foyanız bize söküyor, eylemcilere tatava yapın. Dön diyor bana. Bak o, ama o flash patlasın ben seni görürüm. Al patladı galiba. Yok şeyin ışığıydı. Hakime derim, hakim bey. Benim derim bir suçum yok bu sefer. Ben derim orada canımı kurtarıyordum. Ne oldu hani action bitti. Burada zaten kimse yok. Ben başka yere gidiyorum. Burası Santa Monica'ydı. Ulan benim şey vardı, sipariş vardı. Hem de iki tane. Can't dash this order. Problem pick up. Outside unavailable. Hello everywhere. Is close in Santa Monica. Can you cancel my order and pay me half price?
Hadi koçum. It's pleasure to assist you. Sana diyor asistlik yapmaktan, sana diyor eskortluk yapmaktan diyor keyif alıyorum diyor. Beni diyor mutlu ediyorsun diyor. Ben diyor memnun oluyorum diyor. Orada öyle yazmış yani, ne diyor? Let me review the statue for... Yes. Geri zekalılar. I did, don't worry. Bunlar var ya ayar ediyor beni. Ben kimle konuşuyorum biliyor musun şu an? Hindistan'da 1 dolara çalışan saatlik adamlar. Bunları topluyorlar böyle. Amerikan firmaları dünyanın farklı farklı yerlerinde ucuz oluyor diye. Can you send me picture? Everywhere is police and soldier. Just do it. Just do it please. Ya I understand oldu şimdi. Carlos, benimle dikleşme bak. Benim canımı sıkıyorlar. Böyle yap diyorsam yap. Tamam sen de ekmeğindesin ama kardeşim. Salak mısınız? İptal et diyorsam et. Var bir bildiğim. Ara o zaman restoranı. I am sorry but let me do process. Okay. Order. And hello? Hello?
Hello, this is Carlos from DoorDash.
Yes. I cannot stop in there and I cannot take a picture because everywhere is closed.
Okay, but you closed the chat. What would you like me to do? Would you like to unapply from the order?
From two different customers, I cannot reach there. I cannot.
What would you like me to do? Because you closed the chat, sir.
Yes, I choose to, I picked like closed the closed store. Don't worry, I am doing this job more than 2 years.
Okay.
I am not first time for the, you know.
You close the chat.
Yes, it's closed, yes.
What would you like me to do?
If you cannot do that, please, I can talk with someone else. It's really easy. Not first time I am doing that. All restaurants are closed.
I'm sorry, but there is a process we need to follow in here, sir.
Just today I...
You close the chat. Have a good night.
Amına kodumun salağı. Şimdi işten anlayan bir adam olsa direkt zaten iptal eder. Bu adamlar böyle bazıları gerizekalı, işte fotoğraf at falan yalandan yapıyor. Bunlar işi bilmeyenler. Şimdi bu adam işi biliyor mu bilmiyor mu onu da göreceğiz. Take care out there. Thank you. Bak bu da diyor ki dikkat et kendine, halledeceğim diyor. Thank you. O dediğim gibi o malları alıyorlar böyle 1 dolara. İşi bilmiyorlar. Yok fotoğraf at, inanmıyor bir de sana. Fotoğraf at diyor, kapıyı zorla diyor. Dur ben bir arayayım orayı diyor. Ara diyorum ben de. Ara zaten. Beni diyorum sal. I cancelled and refunded the order. Al. Bak nasıl yaptı. Bak Rafael. Senin var ya ben taşlarını yerim. Bu kadar basit. Thank you.
Good night. Normalde öyle sinirli adam değilim ama bu adamlar beni aradığı zaman ve iş yapmadığı zaman ben delleniyorum. Böyle adamı böyle yalancı pozisyonuna koyuyor. Diyor ki app'ten diyor önce diyor close şeyini işaretlemen lazım diyor. Çünkü çoğu bu işi yapan adam işaretlemiyor. Orada diyor bir sorun var ama diyor orada işte başka bir şey işaretliyor. İşte gidemedim, tekerim patladı. Abuk subuk seçenekler var. Diyorum ki bak ben onu zaten yapıyorum. Ben diyorum bu işi yapıyorum. Benim diyorum canımı sıkmayın. Biz diyorum bak mühendislik fakültesinden mezun olduk diyorum. Bakmayın böyle. Neyse şimdi. Elimde iki tane sipariş vardı. Bak bu mal da bir tanesini etti, bir tanesini etmedi. Senin ben aklının küpünü... Bir daha yazacağız şimdi, bir daha uğraş. Şu anda Los Angeles'ta dışarı çıkma yasağı var. Sokaklar bomboş. Bir tek ben varım ve polisler var ve homeless'lar var. Bana bir şey demiyorlar zaten. Polisler alıştı bana. Beni görüyor artık, selamlaşıyoruz abi. O Türk çocuk gelmiş diyorlar falan. Ben çalışıyorum şu an. Niye çalışıyorum? Şu an yani artık aile olduk gençler. Kimse yanlış anlamaz. Bir para kazanıyorum. Kimse çalışmıyor ya. Bir de sipariş verenler bir bahşiş veriyor. Akıllara zarar gençler. Ben bugün çalışacağım sabaha kadar. Yani sabaha kadar değil de yani biraz bir çalışacağım. Bayağıdır çalışmıyordum zaten. Bu YouTube davalarından dolayı o editleri yaparken benim anam ağlıyor lan. O editleri kolay mı lan? Ama bir yorgunum yani, bir yorgunluk var. Bayağıdır spor yapmıyorum. Stop sign. 2 saniye. 1, 2. Geç. Dururum abi, biz kurallara uyarız. O kadar cezayı yedikten sonra. Daha demin U dönüşü yapılmaması gereken bir yerden U dönüşü yaptım. Normalde polis affetmez. Tabi orada polisin seni görmesi zor. Hızlı olman lazım. Uber şoförleri falan onu çok sık yapıyor. Çünkü yolcu karşıda bekliyor falan. Ben döndüm, kafayı bir çevirdim. Polisle göz göze geldik. Böyle. Baktım polis hiçbir şey demedi abi. Hiç, adam gitti devam etti. Yani biraz yumuşadı ortam. Korona desen korona unutuldu. Şimdi dün dışarıya çıkan insanların çoğu biraz taşkınlık yaptı. Sağa solu patlattılar. Hırsızlık yaptılar. Bu sefer diğer normal sadece eylem için gitmiş insanlar dediler ki he dediler şimdi bu adamlar saptırdı, biz madem çıkmayalım. Bu adamlar da bu sefer azınlık kalınca herhalde bugün son bulacak gibi gözüküyor. Bakalım. Ya da ateş seni çağırıyor. Bilemiyorum. Göreceğiz. Geldim markete abi. Şu marketten normalde alırsın 5 dolar maksimum. 15 dolar. Öyle bahşiş veriyor. Almam ki, kabul etmem. Başka çalışan yok. Mecbur Anıl Güler'in eline düştüler gençler. Amerika şu an benim elime bakıyor. Yemek piyasası bende. Tabii. Yürü baba. Gidiyoruz. Gençler yemin ediyorum Resident Evil'a döndü ortalık. Şuna şöyle yaklaşayım. Vay anasını sayın seyirciler ya. Bu kimin arabası? Polis arabası da değil ki bu. Sivilin arabası olsa böyle niye yaksınlar? Çok ilginç. Ben bir döneyim abi. Bir daha bak. Kamera var mı lan burada yine? Cirit atıyoruz.
Var ya şu an öyle böyle yanık kokmuyor. Audi gitmiş abi. Bir tane Audi yanmış. Şimdi olay yeri inceleme. Şimdi üstüne zaten kim takar ışığı abi. Önce bir böyle bir dur lan size yakından göstereyim şunu. İnsanlar geliyor bakmaya. İnsanlar da tehlikeli insanlar tabi. Ben gideyim abi, bu adamlar tehlikeli. Çocuklar eğlenmeyi biliyor lan. Dur biz de fotoğraf çekinelim bari. Lan nereye gidiyorsunuz? Bir fotoğrafımı çek ya. I am so sorry. Can you take my picture, please?
Yeah, I got you.
Thank you so much. Şu an benim telefon çocuğun elinde. Şu an her şey olabilir. Şu an bunun üstünde gençler, şu yanık arabanın üstünde fotoğraf çekelim. Şimdi Instagram'dan gör, yani yok Instagram'a da atmam ya öyle. Neyse benim için bir anı olarak kalacak. Neyse benim abi bizi. Yalnız çocuklara güvendik, telefonu verdik. Ama bir şey yapmadılar gördünüz. Nereye gidiyordum la ben? Oo, polis. Yaktı ışıkları da bana gelmiyor herhalde. Yok, bana gelmiyor. Aklım çıktı, aklım. He, arabanın etrafında geziyor. Ulan tam zamanında çekindik fotoğrafı. Orada polis olsaydı var ya. Ben yalnız nereye gidiyorum abi? Yanlış yöne gidiyorum yine. Ellerimin haline bak. Ulan acayip fotoğraf oldu herhalde, bilmiyorum, göreceğiz.
Santa Monica Police Department curfew is in effect. Anybody on the street will be arrested.
Biz ekmeğimizdeyiz abi, şimdi nasıl olacak? O arabayı nasıl öyle yaktınız? O kadar uzun süre nasıl yandı Amerika gibi bir yerde o araba, değil mi? Yani itfaiye falan yetişemedi mi? Çok ilginç. Veya ne o araba? Şu an sağımda. Aa, oğlum bir tane araba durdurmuşlar. Belki var başında 10 tane polis. 10 polis arabası. Hepsini kelepçe.